Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Nasılsınız, iyi misiniz? Ramazan ayı nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordur. Güzel, hayırlı sevaplar işleyeceğimiz bir aydayız. Ve Ramazan bayramı da geliyor ayrıyetten. Bayramlık aldınız mı acaba? Yorumlara bekliyorum. Kimler bayramlık aldı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi şöyle, ben bayramlık almadım. Eşim bayramlık almadı. Çünkü biz taşınıyoruz. O yüzden bayramda ben ev bile dizebilirim yani. Fakat bizim amacımız ne? Çocuklarımızı mutlu etmek. Arda Bey'e ben bayramlık aldım. Zaten onu aldığım için kendimi almış gibi hissediyorum. O yüzden bu beni daha çok mutlu ediyor. Şimdi Arda'ya neler aldığımı göstermek isterim. Bayram alışverişinde neler almışız bakalım. Şimdi öncelikle şöyle bir şort. Bu yazlık ama. Yazlığımız bu. Şöyle üstü de var. Bu böyle takım. Görüyor musunuz? Fakat şu gömleğin kalitesini bilmiyorum. Hissetseniz o kadar güzel ki anlatamam yani. Çok iyi. Şöyle. Bu da şortu. Küçük gelmişti bu Arda'ya. Sonra gittim değiştirdim. Bir daha büyük aldım. Mesela Arda şu an 5-6 yaşına girecek Haziran'da. 5-6 almıştık. Değiştirdim. 7-8 aldım. 6-7 alacaktım. 6-7 yoktu. Olsun, büyük olsun, küçük olmasın. Ay düştü. Şöyle bir takım. Sonra Arda'ya şöyle bir gömlek aldım fakat buna bayıldım, bayıldım. O kadar yakıştı, o kadar yakıştı annesine ya. Bakın şöyle bir gömlek aldım. Gözüküyor mu ya? Şöyle. Arkasındaki deseni harika. Şöyle uzun. Yani ne siyah ne de lacivert yani, böyle değişik bir renk ama kumaşı çok güzel yani. Böyle spor tarzı harika. Ne diyorlar buna bilmiyorum. Bayıldım. Sonra bunun altına içine beyaz uzun kollu giydireceğim. Onun altına da şöyle eşortman tarzı bir pantolon aldım. Bu da çok iyi. Şöyle bakın, arkasında cebimiz de var. Bu ışık niye böyle? Şöyle arkasında bakın cebi falan da var. Yani cep gösterimi var. Yani tam bir eşortman pantolon. Harika. Bayıldım. Arda'ya bayağıdır alışveriş yapmıyorum ya. O kadar mutlu oldum ki size anlatamam ya. Sonra şöyle bir yelek aldım. Aslında bunlardan alakasız ama bu her şeyin üstüne olabilecek bir yelek. Şöyle. Arkası da şöyle. Arka desenleri çok iyi. Buna da rengine falan gerçekten bayıldım. Mesela bununla şununla giyebilir. Bununla da giyebilir. Yazın tişörtlerin üstüne giyebilir. Sade giyebilir. Yazın da giyebilir bunu. Çünkü çok iyi kumaşı falan.
Şöyle. Bu kadar. Ayakkabı almak istiyorum. Ayakkabı alacağım bir de Arda'ya. Başka da bir şey almayacağız sanırım. Bu kadar. Bakalım. Bayıldım. Hele şunlar ve şunlar. İkisi bunlar ya. Çok yakıştı. Bir de Arda'nın perşembe günü fotoğraf çekimimiz var okulda. Arda Bey'e fotoğraf çektirmek için de bunları giydireceğim. Beğendiniz mi? Sizler kimlere ne aldınız? Lütfen benimle paylaşın. Yorumları bekliyorum. Kimler bayramlık aldı, kimler almadı, kimler almak istiyor? Yazın, bekliyorum. Lütfen. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, yorumları eksik etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Lütfen bunları yaparsanız çok sevinirim. Desteğe ihtiyacım var. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Lütfen bana destek olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.